Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ben geçmişte yaşadıklarımı sizlerle paylaşarak ekonominin haricinde yanlış kararlar almanızı istemiyorum sevgili dostlar. Çünkü geçmişte yaşandı ve o geçmişin de geçmişte yaşanılan bazı şeyler vardı. Şimdi örnek vereceğim. Biliyorum karışık bir cümleye giriş yaptım. Sevgili dostlar, yanlış hatırlamıyorsam 2012 yılında ben daha böyle çok daha gençim. <laughs> Öyle diyeyim sizlere. Belki üniversiteden mezun olduğumda bir iş yerine girmiştim. İş yerine girdiğim zamanlar tabii yine böyle o zamanlar çalışandık. Yine bakıyorduk. Arsa mı, borsa mı, araba mı, o mu, bu mu, şu mu, değil mi? Yani şu anki benim 20 yaşındaki halimdeyim. Ve pek çok kişinizde de şu anda bu mantalite olduğunu düşünüyorum. Çünkü koşullara baktığınızda koşullar şu an biraz daha kötü geçmişe göre. Ama o zaman da bir takım bir şeyler almak zordu. Gerçekten kolay değildi. Benim iş yerinde çalıştığım patronum o zamanlar sevgili arkadaşlar Aralık ayı gibi bir telefon gelmişti. Bir önceki yılın araç stoklarını elden çıkarıyorlardı. Şimdi yılını tam hatırlamıyorum ama fiyatını hatırlıyorum. Arabaya kaç para demişlerdi? 88 bin lira Golf demişlerdi arkadaşlar. 2012 olabilir. Yani yanlış söylemeyeyim. 13'te olabilir, 14'te olabilir. Hani ben gene temsili olarak modeli söylüyorum ama fiyatlar aklımda. Ardından sevgili arkadaşlar ya dedi bak şöyle otomatik model o su var bu su var. Üf ben bir gideyim bir alayım falan. O zamanlar için de benim tuttuğum endeksler arkadaşlar şu. Örnek veriyorum. İzmir Bergama tarafında böyle daha yeni bir hastane yapılmıştı Kurtuluş Mahallesi'nde. 3 katı imarlı arsa 40.000 TL fiyatı. Normalde yine İzmir'in merkezi Karşıyaka'da 1+1 evler 90.000 lira, 2+1 evler 120.000 TL. Bakın araba hemen hemen bir 1+1 ev parası sevgili arkadaşlar, öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi bu noktada benim kendim yaşayarak bunca zamandan gözlemlediğim <clears throat> olaylardan biri, iki tane şey anlatacağım size. Bu olaylardan biri arkadaşlar şu. Şimdi o araba sahibinden nokta com'a baktığımda fiyatı 550-600 bin TL ikinci eli doğal olarak. Fakat o evlerin fiyatı, bakın evin fiyatı arkadaşlar yine İzmir'de aynı lokasyonda 1+1 alacağım derseniz 2,5-3 milyon TL civarında. Arsanın fiyatı ise 3 milyon net, yani 3 milyon civarında.
Şimdi buradan neyi gözlemliyoruz? Konutu alsaydınız, değil mi? Barınma ihtiyacınız varsa barınma ihtiyacınızı giderecek. Kredi ihtiyacınız varsa kredi ihtiyacınızı giderecek. Borçlanma aldıysanız borcu götürecek. Yani sizin gelecekte yaşayacağınız bir ticari faaliyete dönüşüyor olacak sevgili arkadaşlar. Değil mi? Baktığınızda. Yani arsaya baktığınızda yarım ev değerinde aldığınız o arsa arkadaşlar, hatta yarımında biraz daha düşüyor. Size bir tane ev sahibi yapacaktı. Değil mi? Yani çünkü <clears throat> o zamanın koşullarına baktığınızda belki ikinciyi de alabilirdiniz diye tahmin ediyorum, düşünüyorum. Ama arabaya aldığınızda <clears throat> tüm birikiminizde, bakın tüm birikiminizde diyorum. O arabayı aldığınızda bugün yine sadece o arabaya binecek kapasitede, hani kapasiteden kastım ekonomik kapasite arkadaşlar. Ekonomik kapasitede bir insan olacaktınız. Ve belki de 3 yılda bir, 4 yılda bir o patronumun zihniyetinde kendi arabanızı yeniliyor olacaktınız. Şimdi ben o patronumu tanıyorum. Patronum yine araba aldı ve patronumun da arkadaşlar sadece bir tane evi var. Bir tane evi var. Bir de temelden girdi. Bir tane 1+1 şey var. Daha bu yıl teslim oluyor sevgili arkadaşlar. <clears throat> Düşünün yani aslında ticari yapmak güzel bir şey, ticaret yapmak güzel bir şey. Ama ticaret yaptığınızda bile o parayı büyütemiyorsanız arkadaşlar bir insanın 2 yılda aldığı yolu 15 yılda alamazsınız. Şimdi şöyle düşünün en basit mantığından. Sizin aldığınız araba, telefon, bakın bunlar bir üründür. Kapitalist sistemin bize sunduğu bir ürün. Çünkü o arabayı satan bayiye gittiğinizde, değil mi? O arabanın satıldığı yere bakıyorsunuz. Yol üstünde, plazalarda, önünde serpe serilmiş bir sürü model. Diyorsunuz, o bak yatırım. <laughs> Yatırım değil. Yatırım değil arkadaşlar. O adam o arabayı satarken kendi kar marjının haricinde işletme giderlerini de oraya koyuyor <clears throat> arabanın içine ve fiyatı o şekilde belirleniyor. Sen o arabayı alırken bir ekonomi politikanın belirlediği kur diyorum ben vergilere. Normalde 36 liraysa kur, değil mi? 800 liraya gelen arabayı 2 milyona satıyorsun. Sen gidiyorsun 75 kurdan alıyorsun. Değil mi? Baktığında arabayı. Yani bir taraftan cezalandırıyorsun o ithal malı aldığı için. Telefon için de bu böyle arkadaşlar açıkçası. Hepsinde çeşitli vergilendirmeler uygulanıyor biliyorsunuz. Ama evi veya toprağı aldığınızda yalnızca sadece kendi ham değerini, yani Türkiye içindeki politikaların, arz talebin değil mi? Bunlar doğrultusunda belirlenen kursal politikalardaki bir malı alıyorsunuz. Bu sebepten dolayı <clears throat> Normal şartlarda küreselde toprak almak gibi riskli varlıklara yatırım yapmak da önemlidir. Bakın Türkiye'de mesela yabancı yatırımcı ilgisi olmadığından dolayı riskli varlıklara yatırım yapılmaz. Bu sebepten dolayı siz, örnek veriyorum, Amerika'da yaşayan bir vatandaş olsanız dersiniz ki ben en kötü S&P 500 alayım. Zaten bunların değeri artıyor, yatırımcı geliyor. Ama baktığınızda bu olay Türkiye'de yok arkadaşlar. Türkiye'de dolar bazlı hep aşağı gidiyor fiyatlar. TL bazlı yukarıya çıkışlar gözlemleseniz bile. Bu sebepten dolayı insanlar ne yapıyor? Hani hep diyorum ya size, Cihat hocalar, Mihat hocalar şey yapıyor. Altın alayım diyor, değil mi? Altının fiyatını sen Türkiye'de kurla belirliyorsun ama küreselde de belirlenen bir şeydir bu ons fiyatı. Altın alayım diyor. Daha sonrasında ev alayım diyor, konut alayım diyor. Şimdi konut da alsan, sıfır aldığın konut, örnek veriyorum 2 milyon 100 liraysa aynı konutun 7-8 yıllık konutu 1 milyon 800 lira. Yani arasında %20'lik bir fiyat düşüşü de oluyor. Şimdi sıfır konutu aldığında evin değeri de normalde baktığında uzun vadede düşüyor gibi oluyor amortisman değeri. Ama diyorsun kira getirisi var, ama diyorsun teminat olayı var, ama diyorsun malım oldu. Yani param burada değerleniyor, değer kazanıyor. O orada duran dikili bir taş. O kiracı çıkarsa başka kiracı gelir. Başka kiracı çıkarsa o kiracı gelir. Güncel fiyat değerlemeleri üzerinden de kiraya veririm. Onunla da farklı yatırım yaparım diyorsunuz. Ama araç veya telefonda bu aynı şey söz konusu değil arkadaşlar. Modeller çıktıkça eskileri üretilmiyor. Bakın üretilmeyen şey diyoruz da model, Ar-Ge. Yani bizim mühendislik dediğimiz şey de sevgili arkadaşlar belirli dönemlerde kendini gelişen, yukarıya atan şeydir sevgili dostlar. Bu sebepten dolayı da bahsettiğimiz mevcut kapitalist sistem içerisinde şu hiçbir zaman olmaz. Ben iPhone 11 aldım. iPhone 11'e örnek veriyorum. 5000 dolar aldım. Tamam, bunu ben şu kadar zaman sonra 10.000 dolara satarım. Olmaz. Onun hissesini. Dersin ki bu adamlar güzel modeller çıkartıyor. Pazardaki hakimiyetini 10 yıl daha sürdürecek. Sürdürecekse o zaman para buraya gelecek. Ben o zaman bunun hissesini alayım mantığı olur. Anlatabildim. Hani anlatmak istediğim olay bu. Bu sebepten dolayı eğer ki eliniz zordaysa, yani zorla birikim yapıp bir şeyler biriktirdiyseniz, çünkü karşılaştığım bir durum var. Bir arkadaşım zar zor 2 milyon TL şu ana kadar 35'li yaşlarında biriktirdiği bir para var, 2 milyon TL ve <clears throat> son 2 haftadır fiyatları düşük kaldı diye araba bakıyor kendine. Tiguan mi alayım diyor, örnek veriyorum Karoq mu alayım diyor. <laughs> Bunların peşinden koşuyor. <clears throat> Pandemi döneminde yaşadığınız hani ikinci el fiyatlarının birincisini geçmesi tamamıyla farklı bir olaydı arkadaşlar. Yani bir şeyin bir dönem doğru olması her dönem aynı şeyin doğru olacağı anlamına gelmez. Arabanın kapının önünde durması zaten size 5-6 bin liralık aylık görmediğiniz bir masraf olacaktır. Benzinini, osunu busunu saymıyorum bile yani, öyle düşünün. Bir de park yeri probleminiz varsa o sebepten dolayı İhtiyacınız varsa, şimdi bu da ihtiyaç meselesi sonuçta. Nasıl telefonları bana alo desin diye eski modellerden de bakıyorsunuz ya, orta segment, hani kimse gidiyor iPhone 16 Pro Max alacağım, 17'si çıkacak, 18'ini alayım, şunu alayım demiyorsa, arabada da öyle bir şeydir. Ayağınızı yerden kesin. Belli bir süre bir şeyiniz var ise, hevesiniz var ise abi gidin 1-2 ay kiralayın yani. Üst model, yüksek segment 1-2 ay kiralayın. Hevesinizi alın. Öyle bir paranız var ise gidin onunla da daha farklı yatırım yapılacak alanlara bakın. Bakın mesela Türkiye'de özellikle İstanbul'da hani diyoruz ya hep çeperi, ulaşım çok iyi bir şekilde gelişiyor. Metro hizmetleri. Şimdi normalde çok merkezler pahalı olduğu için insanlar artık oralarda ev alamıyor. Nerelerde ev alıyor? Metronun son duraklarına bakın. Yani çıkartın kendi metro şeyini. Benim yaptığım en güzel şey odur. Metro işte M1, M2, M5 falan fistan bunları çıkartıyorum. Burada metronun son durağı nere? Nereye kadar gidiyor İstanbul içinde? Oraya bakıyorum. Aa bak burada metro durağı açılacakmış. Oraya bakıyorum ki zaten oralarda genelde en düşük ev fiyatlarının olduğu yerdir. Siz oralardan mal aldığınızda, arsa aldığınızda, ev aldığınızda sevgili arkadaşlar, bu sefer konutun da değerinden kazanmış oluyorsunuz. Asgari ücret seviyesini biliyorsunuz 22 bin lira. Diyorlar ki biz %20 enflasyon hedefinde olacağız. Önümüzdeki yılda %25, %30 yapsınlar. Ne olacak? Değerlemesi 6 bin koysa 26, pardon 22, 6 daha 28 bin lira asgari ücret olacak belki. 28 bin lira asgari ücret nedir? En kötüsünden yüksek girişli evi kiraya versen zaten değil mi? 2 milyona aldığın eve 18 bin lira, 20 bin lira kira alırsın. Bir sonraki dönemde olur sana bir asgari ücret, o zamanın fiyatlanmalarından bahsediyorum tabii ki. Veya bir asgari ücrete yakın olur. Ve oradaki aldığın gelirle de sen farklı yatırım kollarına yatırım yaparsın. 3 yıl, 5 yıl sonra Daha farklı bir şey alırsın. Bu sefer bir değil, iki yerden birden para gelir. Onunla da farklı bir şey alırsın, üç yerden para gelir. Sonra dersin bana zaten üç yerden para geliyor. Ben belli bir nakit akış düzenini sağladım. Sağladığım nakit akış düzeni sayesinde farklı bir yol izleyip gidip hani kendi işimde de örnek veriyorum SGK süremi falan doldurdum. 43'üme 45'ime her neyse geldim. Artık ben biraz daha böyle hayatı yaşayayım tipinde bir pozisyona da erişebilirsin. Türkiye enflasyon ülkesi olduğundan dolayı riskli varlıklara doğru yatırım yaparsanız arkadaşlar onların değeri kendini belli bir süre sonra devire ediyor. Bu yüksek faiz ortamlarında devalüasyon süresi 5-6 yıldır, düşük faiz dönemlerinde ise 1-2 yıldır arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Yani benim şu anlık söylemek istediğim olay bundan ibaret. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil ama kulağınızda küpe bulunsun. Sonuçta yaşanmışlık bir sürede elde edilmiş deneyimler mevcut. Bunu da aklınızın bir köşesinde tutun. Geçmiş geleceğe en iyi ışığı tutan bir şeydir diyeyim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.